Korktuğum başıma geldi. Bak buradan girdi. Bu jilet teline rağmen içeride çit olduğu halde bak kapıdan girmedi, çarpıldı galiba. Geldi buradan girdi. Bak buradan aşağı. Galiba buradan yuvarlandı, altına düştü. Çünkü görüntü öyle bak. Düştüğü zaman şu katlı kovandan bu tarafa olanların hepsi yere düştü. Onlardan çıkardı çerçeveleri, attı yavrularına. Onlar da yediler. Sanki babaları kazanmış idi. Bak altta yavrulu çerçeveler akşam yapamadık. Karanlığa kaldık. Ayı vurduğu petekten daha bir şey olmaz da. Yine candır. Dedik toparlayalım. Biraz toparladık ama bayağı zarar verdi bana. Şuraya baksana, 12 tane arımı halletti. Oradan attı o tarafa. Barakanın önünde yedi yavruları. Burada yediler. Bak beyler burada yatmış yavruları. Buradan çıkarıyor çerçeveleri, fırlatıyor onlara. Veya yavruları da olabilir. Yavrusu inmiş olabilir. Bak bu jilet tel ya. 90'lık jilet tel ya. Ben bunu 20 senedir kullanıyorum. Buna insan takıldı mı kurtulamıyor da. Buradan nasıl bu kurtuldu? Evet, erkek arı bekliyor burada. Burada bak yavrularını yedirdi. Tabii ki doktor anzer balı vermiş onu. Doktor vermiş. Bak buradan girmiş içeri bak. Bu jilet çiti buradan zannetmiyorum çit onu çarpardı da buradan galiba yuvarlandı düştü. Çünkü öyle görünüyor. Bak buradan aşağı düştü. Düşünce bu kovanların hepsini yere düşürdü. Biz bunları akşam toparladık. Buradaki 8 kovanı altına düşürdü. 2, 4, 6, 8 kovan burada. 4 de altta 12 tane kovanı darmadağın etti. Araya baksana. Ulan şerefsiz, ulan namussuz.
Oğlum bırak bizi de, bırak bizi de. Bu kadar emek veriyoruz ya. Bırak bizi de. Ah ah. Meclisteki bunun adamlarına, ayının adamlarına sesleniyorum. Bu bizim zararlarımızı kim ödeyecek? Bu kadar eziyet, bu kadar sıkıntı, bu kadar stres olur mu ya? Sabaha kadar uyku yok. Akşama kadar uyku yok. 3-5 kuruş kazanacağız. Bize verdiği zarara bak ya. Rezilliğe bak ya. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz bak. Buradan bak. Burada izleri belli. Oradan inememiş. Buradan aşağı inmiş. Ya inmiş ya düşmüş yani. Böyle öyle görünüyor. Düştüğü görünüyor. Çünkü kovanlar ki devrildi. Buradan aşağı doğru düştü. Belli düştüğü belli. Bak 5-10 o tarafa yanaşmış. Evet. Şuradaki 5-10'lar eşit aralıktaydı bak. Demek ki bu aradan aşağı inmiş. Çorbasını kaynattı. Karnını doyurdu. Yavrularının da karnını doyurdu gitti.